Merhaba çocuklar. Bu hafta size bir çiftlik masalı anlatacağım. Hazır mısınız? Bir varmış, bir yokmuş. Kocaman çok güzel bir çiftlik varmış. Bu çiftlikte de bir sürü hayvan mutlu mutlu yaşarlarmış. Sabah olup da horoz bağırınca ü ürü ü diye bütün hayvanlar başlarlarmış güne. Yine bir sabah horoz bağırmış ü ürü ü diye. Biz de bağıralım mı şimdi üç deyince? Bir, iki, üç. Ü ürü ü. Bütün hayvanlar uyanmışlar, çıkmışlar çiftliğe. Ama kümestekiler bir anda çığlık çığlığa gıt gıt gıdak diye bağırmaya başlamışlar. Biz de bağıralım mı? Üç deyince. Bir, iki, üç. Gıt gıt gıdak, gıt gıt gıdak, gıt gıt gıdak. Bu da ne böyle? Baksanıza yerde bir çift ayak. Olamaz. Biri gezmiş gece boyu çiftlikte. Kim gezdi acaba bu kümesin çevresinde? Gıt gıt gıdak, gıt gıt gıdak. Yerde bir çift ayak. Bulmalıyız onu. Hmm, dur bakalım soralım şu eşeğe. Eşek gel gel bakalım şöyle. Bu izler senin mi? Söyle. Sen mi gezdin gece gece çiftlikte? Eşek gelmiş. Üç, a, i, a, i diye bağıracağız, tamam mı? Üç deyince. Haydi başlıyoruz. Bir, iki, üç. O, i, o, i, o, i. Baksana benim ayak izime. Hiç benziyor mu bu benimkine? Gezmedim ben gece çiftlikte. Yattım, uyudum öylece. Kut kut kudak. Evet haklısın. Seninkine hiç benzemiyor bu. Ee, kim olabilir acaba? Hmm, şu ineğe mi sorsak acaba? Kıt kıt gıdak, kıt kıt gıdak. İnek gel bakalım şöyle. Bu ayak izleri senin mi? Söyle. İnek gelmiş yanlarına ve bağırmış mü diye. Biz de bağıracağız, tamam mı? Üç deyince. Bir, iki, üç. Mü. Baksana benim ayak izime. Hiç benziyor mu bu benimkine? Ben değildim o. Ama ben de merak ettim şimdi. Kim gezdi acaba çiftlikte? Bulalım bunu. Hmm, acaba saklansak kümesin arkasına, beklesek gece boyunca kim gezecek acaba çiftlikte? Buluruz böylece. Tamam demiş bütün hayvanlar. Akşam olunca e, başta tavuklar olmak üzere hepsi mışıl mışıl uyumuşlar. Ama inek uyumamış. O beklemiş, saklanmış kümesin arkasına. Gece boyunca izlemiş, izlemiş. Bakalım kim gezecek çiftlikte. Ve bir anda bir koyun görünmüş. <gasps> Koyun geziyormuş meğer. Ve sessiz sessiz meyliyormuş. Biz de sessiz sessiz meyleyelim üç deyince. Bir, iki, üç. Me, me.
Me. Ah, inek görünce koyunu hemen gitmiş yanına. Hey koyun, ne arıyorsun sen burada? Kimsin bakalım sen? Niye geziyorsun gece gece çiftlikte? Allah, koyun görünce ineği koşmuş, hemen kaçmış köşeye. Iıı, utanmış biraz. Meğer yeni gelmiş çiftliğe, çıkamamış da dışarı ya arkadaşlarım beni sevmezse diye. Hmm, bu olanları inek anlatmış bütün çiftlikteki hayvanlara. Hepsi gitmişler koyunun yanına ve demişler ki, hey koyun gel gel şöyle, arkadaşımızsın bundan böyle. Merak etme, biz çok eğleniyoruz çiftlikte. Hadi sen de katıl bize. Artık meyleyebilirsin özgürce. Ve koyun bağıra bağıra me demiş. Biz de bağıralım mı me diye? Üç deyince bir, iki, üç. Me, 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 me. <laughs> Masal da burada bitmiş. Hoşçakalın. Saklan bekle bekle bu gece. Bak kim gezer izle çiftlikte. Bulduk seni işte bu gece. Haydi şimdi mele özgürce. Gıt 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 gıdak, yerde bir çift ayak. Eşek gel gel şöyle, izler senin mi söyle. Gıt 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 gıdak, yerde bir çift ayak. İnek gel gel şöyle, izler senin mi söyle. Gıt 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 gıdak, yerde bir çift ayak. Eşek gel gel şöyle, izler senin mi söyle. Gıt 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 gıdak, yerde bir çift ayak. İnek gel gel şöyle, izler senin mi söyle.